Elif! Neredesin?
Acaba önce yolu açsaydık da ondan sonra mı?
Evet.
Parmaklarım ucu acıyor artık soğuktan. Gürcan Bey buradan böyle büyük bir şey geçiyor.
Hakikaten kamufle oldu.
10 numara oldu. Mola. <laughs> GC Akademi Butik İngilizce Dil Okulu katkılarıyla.
Gidiyoruz Elif Hanım.
Haydi bakalım. Hop. Gürcan Bey kar başladı.
Evet, zaten amacımız kara gitmek.
Burada da başladı, gitmeyelim.
Burada bile başlıyorsa üf.
<laughs> Oha.
Her yere kar yağıyor Elif Hanım, gitmemiz lazım. Ha, açıldı.
Gürcan Bey.
Elif Hanım.
Kampa mı gidiyoruz?
Gidiyoruz. Arkadaşlar merhaba bu arada.
Merhaba arkadaşlar.
Bir hafta 10 gün falan bir kar yağışı var.
Kar görmek istediğimiz için biz de karı en güzel görebileceğimiz yerlerden birisi olan bir yere gidiyoruz.
Evet. Nereye?
İki yerde olabilir. <laughs> Evet.
Valla yere karar vereceğiz ya. Mazot gene zamlandı.
Mazot alırken karar vereceğiz galiba.
Yani insanın gerçekten içi acıyor. Şimdi Bolu desek 300 kilometre, Kocaeli desek 100 kilometre, 3 katı fazla yakacak falan diye hesaplara girmeye başladık. Keyfimiz biraz bozuluyor ama yapacak çok da bir şey yok.
Maalesef.
Şimdi ona göre karar vereceğiz.
Evet, yolda karar vereceğiz artık bunu.
Önce zaten şimdi bir tekrar dekampa uğrayalım kısaca. Hemen oradan da artık yolculuğa başlıyor olacağız.
Yolumuza bakalım. Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şimdi ustalara çikolata vereceğim. Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz Elif Hanım.
Sana çikolata veriyorum bir tane. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Enerji deposu olarak dursun.
Evet. Hadi bakalım.
Evet, kan şekerimiz düşmesin.
Aynen.
Şimdi contayı falan değiştirecekler.
Öyle mi? Olacak mı?
Salih Usta halledecek şimdi onu.
Aa şey de geldi.
Ha bak bu da Webasto'nun şeyi.
Webasto'nun başlığı geldi. Ben daha iyi yaparım.
Yakarım ben ortalığı.
<laughs> Sen yakarsın.
Dekamp'ın minik yeni üyesi. Bir kızımız varmış artık. Köpüşten sonra bir de kediş. Yaramazmış. Tarık şikayetçi. <laughs> Şimdi biz de yola çıkacağız bakalım birazdan.
It's amazing, oh it's amazing, it's amazing, it's amazing, it's amazing.
Alışverişe mi geldik galiba?
Evet, alışveriş yapıyoruz.
Bolu'dayız.
Sade soda al.
Bayağı kar var. Çok geç kaldık ya.
Evet, alışverişimizi yaptık. Gürcan Bey sepetini aldı gidiyor. <laughs> Ben tutayım.
Evet.
Ah, biraz yıkılacağım.
Biraz soğuk. Gidemiyoruz. Çukura düştüm.
<laughs> Daha yukarı gideceğiz.
Bence gidemeyeceğiz ya. Yukarı kadar çıkabilirsek iyi yani.
Gözümü açamıyorum. Gürcan Bey, görürsünüz mazot ne kadar olmuş.
17.68 falan diyor ya. Yani şu an var ya 365 kilometre geldik. Işık yanıyor 20 kilometredir falan. 60 litre falan alacak. 1000 lira falan bırakacağız şuraya. Donu da dolduracağız. Yani evet.
Ve Varso için.
Nereye açtım lan? Kaputu açtım. Şaşırdım, kaputu açtım ya.
<laughs>
Allah, vallahi yani şoka gireceğiz şu an.
Yani milletçe şaşırıyoruz. <laughs>
Hadi bir bak bakalım ne çekiyor Elif Hanım.
Hadi bakayım bakalım.
İstanbul'dan buraya geliş durumumuz hiç iyi değil. İçler acısı yani. 1170 lira mazot. Vay anasını arkadaş. Gölcük Milli Parkı'na doğru devam ediyoruz.
Bayağı yol karlı.
İşte Aladağlar ya. Efsane baksana ya.
Üf, görüntüye bak ya. Görüntüye bak ya.
Elif Hanım.
Gürcan Bey.
Geldik.
Geldik.
Geldik de burası bildiğin Ladagome, Madagome dağları. <laughs>
Madagome Bolu Dağları.
La buraya nasıl gireceğiz? Şimdi şuraya kadar falan geliriz. Felaket ya, hava efsane yani. Tam istediğim stil. Nasıl geri geri girebilir miyiz acaba? Çok zor gibi. Buraya arka arka girmeye çalışacağım ama Elif Hanım bakalım nasıl olacak. Buradan oraya nasıl döneceğiz lan?
Hiçbir fikrim yok Gürcan Bey. Görebiliyor musun hiç?
Karavanla yol açması çok dert ya. Kar bayağı var.
Önce bir kere girip çıksa mıydık?
Araba mı geliyor?
Evet. Araba değil de ayı gelebilir.
Hiç gitmiyor ki.
Acaba önce yolu açsaydık da ondan sonra mı?
Evet öyle bir şey yok. Olmuş.
Tamam. Silecekler donmuş. Biraz debriyajı zorladık. Kokmuş. Ağır devirde kokuyor bir de yani düşün. Normal devire geçtim. Buraya gömmüş arka tekerlek. Onu kurtarmak için geri geri girmesi zor ya. Şimdi kendimizi sabitleyeceğiz. Sonra olayımıza bakacağız. Elif Hanım donmuş hep.
Hocam Bey, burayı açmak zor ya. Zamanımız da doldu.
Evet.
Yani çok sert, buraları açmak zor yani.
Bunun altı buzdur zaten bebeğim.
Buz bebeğim, baksana şuraya, şuraya kadar buz.
Tamam hadi sen geç. Ben de karavanı sabitleyeyim, geliyorum. Kilitler donmuş. Her şey donmuş yani. Ayaklar falan açılmıyor. Yok, imkansız. Aha. Geldi. Şofbeni halletmem lazım. O donar belli ki. Tamam. -6 kafadan 1620 metre. Bir soğuk ya bura. Felaket, her zaman böyle. Yani burada da şeyler donmazsa daha da zaten karada ölüm yok. Şimdi 1620 ve basto çalışıyor. Sıkıntımız yok. Bebeğim nasılsın?
İyi.
Ne yapıyorsun?
Benim çantamı yerleştirdim. Benim çantamı götürebilirsin.
Tamam. Tamam.
Şimdi seninkini yerleştireceğim.
Şimdi kahve içelim. Kendimize gelelim.
Kendimize gelelim.
Foto kapan aldık.
Evet, onu kuracağız.
Ben dedim bu akşam kurarız ama karanlığa kaldık.
Yok, bu akşam kuramayız.
Yer mi ilerideki göre yürümek şimdi?
Yok yok, yeme. Manyak mısın lan? Saat kaç?
9.
9'da oraya gidilir mi?
Gidilmez mi? Tüfeği alıp gitsek mi?
Var mısın bir maceraya?
Her zaman Elif Hanım. Cam dondu. Şuraya bak. Buz yapmış. Elif Hanım burada bu hafta donacağız. Beklediğim performansa yaklaşıyoruz. Bu soğukta donalım. Ya bu ne Elif Hanım, orada bir bastı çalışıyorum. Verdik mazotu, verdik mazotu.
Aha, dışarısı kaç derece bilmiyorum. Burada mı şey?
Orada köşede. Bak bakalım.
Şimdi bakalım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? -6,5 falan diyecek şimdi.
Ben de -9 diyorum.
Hadi bakalım.
Bu doğru olduğuna emin miyiz?
Kaç diyor?
Eksi 6.7 diyor.
Tamam işte. Bilmiyorum yani.
Ay kar ne güzel, ağaçlar ne güzel görünüyor karlı karlı.
Şimdi eksi 6.7 diyor. Biz eksi 10'u gördük.
Bakınız.
Bu kadar şey olmadı.
Nereniz?
Ne güzel ağaç.
Gürcan Bey!
Kapat kapat.
Hayır gelmesin.
Arkamız donmuş Elif Hanım.
<laughs> Çok merak ediyorum sabah nasıl kalkacağız biz?
Aa, kafamız donacak.
Bence tulumun içine girip <laughs> kafamızı kapatmamız lazım Gürcan Bey.
Bu gece soğuk olacak. Biz bu bir haftada donmazsak daha da donmayız.
Vallahi çok soğuk olacak galiba Gürcan Bey.
Ben anlamadım. Eksi 6.7 diyor hala ama her şey geberdi. Çok soğuk dışarısı ya.
Esiyor ya ondan bence.
Evet. Aç bebeğim şeyi, hidroforu.
Açık.
Evet, burası donmuş. Bu çeşmeden su gelmiyor. Bura gitmiş.
Gürcan Bey yavaş yavaş donuyoruz.
Evet. Bura biraz daha içeride kalıyor. Bu kurtarmış da.
Abo. Donacağız.
Yastıklarımız yapışmış. Bak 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 cıvı. Donmuş.
Rüzgar arkadan yapış. Biz de yapışabilirdik.
Biz eksi 10'u gördüğümüzde donmadı.
Demek ki o -10 üstünde.
Elif Hanım bakalım suyumuzda herhangi bir şey var mı? Bir tek şu an şeyimiz donuk. Banyo musluğu donuk. Oo. Yok daha hiç şeyi yok. Çok iyi. Bu suyun daha hiç donmakla alakası yok. Bayağı etkili ya. Şu yalıtım olayı. Buna içten de yapıldı mı? 10 numara 5 yıldız, bu depo donmaz büyük ihtimalle. Ben bir güneş panelinin üstünü açayım. Hava kapalı ama gene ne kurtarsak kardır. 3-5-3-5 bir şey geliyor. Sonra da kahvaltımızı yapalım. Bayılıyorum buraya ya. Woohoo! Buradan atlasak bir şey olur mu?
Bujileri ısıtalım. Bir sefer daha. Ya hak. Good boy. Çocuk adam seni.
Su akmıyor bebeğim. Hidroforu açtım.
Zaten hidrofordan ses gelmiyor, kapat.
Donmuş.
Hidrofor donmuş.
Her şeyimiz yavaş yavaş donmaya başladı.
Donsun dert değil, çözülünce sorun olmasın derdim o.
Ama nasıl kullanacağız? Çözüm ne?
Kullanamayacağız.
Ne yapacağız biz?
Çözüm yok.
Şaka git. Git gözüm görmesin seni. Git. Kapat kapıyı. Çık git.
Kovulduk evden. 56-57 watt alıyor. Paneli temizlemeden 5'ti. Aldığı havada şu yani. Güneş yok. Bulutlu. Bu havada 50 üstü. Gayet başarılı bence. Tabelayla aynı hizaya geldim. Neden? Çünkü burada 1 metre kar var. <laughs> Allah ya. Çok iyi değil mi? Bu iç tarafından donmuş burası da. Şuraya bak. Donmuşuz. Sümüğü mü donmuş Elif Hanım?
Kırcan Bey sümüğün donmuş burnunda diyorsun ki soğuk mu? Şu parmaklarım ucu acıyor artık soğuktan. Hissetmiyorum lan.
Çıkalı da 3,5 dakika oldu galiba Elif'in. Ben ondan beri dışarıdayım.
Ya niye dışarıdasın arkadaşım? Sen deli misin?
Bizimki patlıcan, onunki can. De görüyorsunuz gene
Çıkmasaydın, çıkmasaydın. Hayır niye çık? Ne yaptın? Çıkıp da ne yaptın?
üstü temizledim. Arabayı çalıştırdım.
Üstü temizlenilen bir dakika sürdü. <laughs> Sonra ne yaptın?
Arabayı çalıştırdım.
Çalıştırma 2 dakika değil.
Karlardan dolaştım.
Ya bırak ya.
Tamam hadi kahvaltı yapalım da ileri gideceğiz.
Hadi, hadi kahvaltıya.
Hadi. Elif Hanım.
Kırcan Bey fotokopanımızı da aldık.
Şimdi fotokapan kurmaya gideceğiz. Bulunduğumuz noktadan 2-3 kilometre içeride kaldığımız başka bir göl vardı. Şimdi oraya bir yürüyüp fotokapan kuracağız. Oraya bir geyik geliyordu kocaman.
Ceplerim doldu.
Hadi şimdi oraya doğru yola koyulacağız.
Bu da devam etmiş.
O tarafa doğru gitmiş.
Karı bulduk mu Elif Hanım?
Bulduk.
Efsane ya.
Çok güzel. Kar dediğim böyle olur.
Aynen öyle. Geçenki Bursa kampında kar mı gördük?
Buraya arabayla girmek imkansız gibi galiba.
İmkansız ötesi.
<laughs>
Yani zorlayalım falan demiştim. Ondan da vazgeçtim. İmkanı yok. Yani zaten girdiğimiz anda kalacağız.
Evet.
Rezillik, buradan gitme imkanatı yok ya.
Biz gidemiyoruz.
Bak ayağın 15-20 santim batıyor. O üstteki taze kar.
Altı daha var.
Altında yarım metre buz var bunun.
Baksana dize kadar neredeyse.
Tabii canım.
Karda yürümek maharet ister Gürcan Bey.
Oh. Evet.
İhtiyaç molası Gürcan Bey, acıktık biraz. Çok zorlu bir yol geldik kardan. Dizlerimize kadar kar dolu geldik.
Karda yürümek çok zor zaten ya.
Çok zordu. O yüzden birazcık mola verip şöyle bir şeyler kemirelim.
Şurası da geçen sezon kaldığımız yer.
Evet.
Çadırla -9'u görmüştük. Mart'ın sonunda galiba. Ama tabii bu kadar kar falan yoktu. Buraya araçla falan girmek imkansız.
İmkansız. Yani biz yürüyerek zor geldik buraya.
Grader falan girecek, yolu açacak, ondan sonra belki. Yani şu an olasılık falan yok.
O da belki. Yani dize kadar kar var.
Çok güzel değil mi ya?
Çok güzel.
İşte kar bu Elif Hanım.
Uhu.
Baksana. Bak buradan büyük bir şey geçmiş işte. Bak bu böyle devam ediyor.
Gürcan Bey buradan böyle büyük bir şey geçmiş. Koca ayak.
Belli de bu küçük mesela. Sanki.
Olur mu?
Baksana.
Onlar başka. O büyük başka.
Ha.
Gürcan Bey gördünüz mü?
Neyi?
Moğol evi var orada. Olur şurada. <laughs>
Doğayla oluşmuş.
Evet, ev yapmışlar oraya.
Neydi? İglo mu?
İglu.
İglo. Bir sağlı bir sollu geliyoruz Elif Hanım. <laughs>
S çiziyoruz Gürcan Bey.
Evet. İncin top oynuyor. Haftalardır buraya kimse gelmemiştir. Büyük ihtimalle yaban hayatında biraz daha aktifleştiği zamandır.
İnşallah çok kötü bir şey <laughs> görmeyiz.
Bakalım. Gidiyoruz. Ah, yorulduk be.
Ne kadar karda gitmeye çalışıyoruz. Gürcan Bey.
Elif Hanım!
Mola. <laughs>
Well, I wanna see everything, and I wonder what life will bring. And You got a hold of my heart. Hey! I'll fly, fly where the skies are blue. I'll try, yeah, try to find all that's true. And you know just where to start.
Elif Hanım.
Gürcan Bey.
Hadi dönüyoruz ya.
Olmadı mı?
Yok, göl daha çok uzak. Drone'la da baktık.
Gürcan Bey ben size dedim ama dinlemediniz beni. Az daha gidelim, az daha gidelim. Ebesinin nikahına geldik.
Bir de akşam olacak dönmemiz falan. Büyük sıkıntı. Geçişin olduğu yere koyalım o zaman bir iki gece.
O koca ayağın olduğu yere koyalım bence tam.
İki gece falan bir dursun bakalım, belki bir şey denk gelir.
Evet.
Hadi o zaman geri dönüş.
Geri dönüş oldu. İzleri takip edin Gürcan Bey.
Evet, bunlar bizim izimiz.
<laughs>
Hangi ağaç Elif Hanım?
Şu.
Çok büyük kız o. Ona kablomuz yetmeyecek. Allah. Yok. Ha şöyle.
Sallanmaz değil mi orası? Hı. Evet.
Nasıl?
Böyle 10 numara oldu.
Felaket kamufle oldu.
10 numara oldu bir de.
Ha.
Başarıyla tamamladık. Biraz 8 dakika olmuş.
Ya şaka gibi ya. Bir tane plastik çıkartamadık.
Evet, bir plastik yüzünden.
Şuraya şeyleri koyalım.
Kamuflajımız hazır. Ha, ne var ne koyacağız.
Geldik mi Elif Hanım?
Geldik. Yoruldun mu Gürcan Bey?
Aa. <laughs> Yoruldum. Giderken de burada çok yorulduk.
Batıyor aşağı doğru, o yüzden yoruyor.
Dönerken de kahve yaparız, yorgunluğumuzu alır. Ah! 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 Gördün mü? Of. Allah. Patates kabuklarına gelmiş bebeğim.
Fındık faresi. Ana ne sevimli. <laughs>
Ne yapıyorsun çocuk adam?
Ana.
Nereye?
Topaç.
Topaç lan bu hakikaten. <laughs> Yukarı çıkıyor.
Fotokapana değil ama GoPro'ya fındık faresi yakalandı. Vay, ekmeği nasıl yiyor baksana ya. Cebelleşiyor.
Altına yattı. O senden büyük, nereye gidiyor?
Aldı götürdü. Rüzgar esti orada, aşağı götürdü.
Ben öldüm ya.
Biz de yemeğimizi yiyelim de sonra bakalım durumumuza.
Bu da ön koltuk.
Ne yapıyorsun telefon? Telefon mu çekiyor?
<laughs> Ne alakası var?
Niye bakırsın telefona?
Kaç bin adım atmışız diye baktım.
Ve bastonun mazotu bitti. İçerisi dışarısı gibi oldu. Herhalde bir saatte mort değil mi? Aha. Aha yapışmış. Bura donmuş baksana. Buraya yapışmış.
Oha, bura var da şey.
Tamam hadi gel şimdi şeye, fotokapana.
Fotokapana mı gidiyoruz?
Evet haydi.
Haydi.
Elif! Neredesin?
Buradayım lan.
Ha.
Ne var?
Tamam ya.
Ne var?
<laughs> Pardon. Pardon. Birden korktum. Ya siktir et bunu ya boş. <laughs> Kim gidecek oraya, çok uzak orası.
Çok uzak, bir de simsiyah baksana, hiçbir şey görünmüyor.
Tamam. Yarın bakarız ya.
Aynen, gel gel kaçalım.
<laughs> Gel gel koş.
Gel. Bakayım.
Ve bastoda ısınalım, koş koş. <laughs> Koş koş koş. Hadi geçelim evimize.
Gel. Gel gel.
Yani -5,5 diyor, cam içeriden donmuş. Kesinlikle açılmıyor. Bu da aynı. Burası hep buz. Bu da açılmıyor. Donduruyor yani ama derece değişmiyor. Ya şu an hissettiğimiz yaşananlardan -10 üstü falan. Arabanın bagajı yapışmış. Açılmıyor.
Dedik ki bu ayılar gelmeyecek.
Patatese fare geldi. Tavuğa da ayı gelir Elif Hanım.
Gelir gelir.
Ne?
Donuk lahana.
Al. O farecik gelir ona.
Fare besliyoruz ya. İlk fotokapanımıza bakalım neler yakalanacak hiç bilmiyoruz. Biz de merakla bekliyoruz.
Elinize sağlık Elif Hanım.
Kaşığını bir çekeydin iyiydi.
Sen sadece o mu?
Evet.
Neden? Yazık sana be.
Kardan adam. Burada dur. Afiyet olsun Ahmet. <laughs>